Merhaba sevgili öğrencilerim. 3. sınıf matematik dersi çarpma işlemi ile ilgili problemleri birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk sorumuzla hemen başlıyoruz. Ulaş öğretmenin sorduğu çarpma işlemini ilk çarpanın sonuna 0 ekleyerek yapıyor. Ulaş'ın bulduğu sonuç 420 olduğuna göre ilk çarpanın rakamları çarpımı kaçtır diyor. Güzel bir soru sevgili öğrencim. Diyor ki bir sayı var diyor, tamam mı? Bu sayının sağ tarafına bir 0 getiriyor. Eğer sağ tarafına bir 0 getiriyorsa ben bu sayının 10 ile çarpıldığını bilmem gerekiyor. Ve bunun sonucunda da 420'yi buluyor. Sevgili öğrencilerim, 42 ile 10'u çarparsam ancak 420'yi bulurum değil mi? 42 olacak ki sağ tarafına bir 0 getirip işlem sonucunu 420 olarak bulacağım. Diyor ki ilk çarpan 42. Bunun rakamları çarpımı kaçtır? Bunun bir rakamı 4, diğer rakamı 2. Benden 4 ile 2 çarpmamı istiyor. O da 8 olur. Güzel bir soru. Cevabım C seçeneğidir. Matematik kitabındaki zihinden çarpma işlemi ödevini yapan Mahir verilen çarpma işlemini zihinden yapmak yerine hesap makinesini kullanıyor. İlk çarpanı yazdıktan sonra 5 yerine yanlışlıkla 8'e basıyor. Doğru sonuç ile makinede yazan sonuç arasındaki fark 90 ise doğru sonuç kaçtır diyor bize. Soruyu öncelikle anlamaya çalışalım. İlk çarpanı yazdıktan sonraki ilk çarpanı biz burada bilmiyoruz. İşte diyor ki 5 yerine basacağını 8'e basıyor. Yani o sayıyı bizim burada 8 ile çarpmamızı istiyor. Doğru sonuç ile makinede yazan sonuç arasındaki fark 90 ise. Şimdi sen bu sayıyı 8 ile çarptığında bir sonuç çıkıyor. Sen bu sayıyı 5 ile çarptığında bir sonuç çıkıyor. Yine aynı sayı 5 ile çarptığında bir sonuç çıkıyor. Yukarıdaki sayı aşağıdaki sayıdan 90 fazlaymış sevgili öğrencim. 90 fazlaymış. Peki aynı sayı 8 ile çarpılıyor. Aynı sayı 5 ile çarpılıyor. O zaman bir türlü, yani ilk işlemde sayının 8 katı alınıyor. İkinci işlemde sayının 5 katı alınıyor. 8 katı alınca 5 katı aldığından 90 daha fazla çıkıyormuş sevgili öğrencim. 8 kattan 5 katı çıkartırsam geriye 3 kat kalır. İşte bu 3 katı benim burada 90'a eşitlemem gerekiyor. 3 kat 90 ise katın bir tanesini 30 dedim. Yani o sayılar 30 olması lazım. Bak istersen sağlama da yapalım. 30 ile 8'i çarpacağım. 30 ile 5'i çarpacağım. Soruda diyor ki 5 ile çarpacağıma yanlışlıkla 8'e bastım. Tamam, 30 ile 8'i çarparsan kaç eder? 240 eder. 30 ile 5'i çarparsan kaç olur? 150 olur. Peki soruda verildiği gibi 240 150'den 90 fazla mı? Evet, 90 fazla. Peki ne istiyor benden? Doğru sonuç kaç olur diyor. Yani 30'u 8 ile değil de burada 5 ile çarpman gerekiyor diyor sana. Onda da sonucunu 150 olarak bulursun. Cevabım A seçeneğidir.
Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu olan 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de vardır. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan arayarak da ayrıntılı bilgi edinebilirler. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Bir otomobil saatte 68 km hızla Adana'dan Van'a 14 saatte varıyor. Buna göre Van ile Adana arası kaç kilometredir diyor bize. Şimdi çocuklar, saatte 68 km hızla gitmek ne demek biliyor musun? Bir saat geçince 68 kilometre yol gidiyorsun. İkinci saatte bir 68 daha. Üçüncü saatte bir 68 daha. O zaman 14 saatte 14 tane 68 kilometre gitmen gerekiyor. Ben 68 ile 14'ü çarparak Van ile Adana arasını hesaplayabilirim. 4 kere 8 32, 32'nin ikisi elde var 3. 6 kere 4 24, 3 de elde 27 yazıldı. 1 kere 8 8, aşağı indim ve bir basamak sol tarafa doğru kaydım. Bunu lütfen unutma. 1 kere 6 da 6 eder. Topluyorum hemen. 2 aşağıda 8 7 daha 15, 15'in 5'i elde var 1, 6 2 8 1 de elde 9 eder. 952 kilometre olur. Ve bir diğer soru. Burak sınıf arkadaşlarının her birine 26'şar tane badem veriyor. Burak'ın sınıfta 36 arkadaşı olduğuna göre Burak toplam kaç tane badem dağıtmıştır? 36 arkadaş var. Birincisine 26 tane verdi. İkincisine de 26 verdi. 26'şar bu sayının, yani o şar ifadesi hani verme işleminin sürekli olduğunu gösteriyor bana. Her arkadaşına 26'şar badem verdiyse yine bizim burada çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. 36 ile 26'yı çarpacağız. 6 kere 6 36. 36'nın 6'sı. Elde var 3. 6 kere 3 18. 3 de elde 21 eder. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7 eder. Basamakları alt alta yazmaya dikkat edelim. Bir basamak sol tarafa doğru kaydırmayı da unutmayın lütfen. 6'yı aşağı aldım. 2 1 daha 3 eder. 7 2 daha 9 eder. 936 tane badem dağıtmıştır diyebilirim. Bir diğer sorumuz. Nilda teyzenin köyde 3 düzine ineği ve 4 deste tavuğu var. Buna göre ineklerin ayakları tavukların ayaklarından kaç tane fazladır? Bol işlemli bir soru. Bu tarz problemlerde işlem yaptıktan sonra lütfen neyi bulduğunu bil. Öncelikle düzine ve deste vermiş. Buradaki inek ve tavuk sayısını netleştirelim. 3 düzine ineği varmış. Bir düzine 12 tane. 3 düzineyi bulmak için 12 ile 3'ü çarpmam gerekiyor. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3 yazdım 36. Hemen buraya da inek diyelim çocuklar, karıştırmayalım. Bunlar inek sayısı, 4 destede tavuk. Bunu ben 4 ile 10'u çarparak tavukların sayısını bulabilirim. 4 kere 10 40 eder. Ve buraya da tavuk dedim. Şimdi dikkat et. İneklerin ayakları tavukların ayaklarından kaç tane fazladır diyor. Öncelikle ineklerin ve tavukların ayaklarını bulalım.
36 inek var. Her biri 4 tane ayağı varsa 36 çarpı 4'ten inek ayak sayısını bulabilirim. 4 kere 6 24, elde var 2, 4 kere 3 12, 2 de elde 14 eder. İnek ayak sayısını buldum. Tavuklardan 40 tane var. Her tavuğun 2 tane ayağı varsa 40 çarpı 2'den zihinden yapabilirsin bunu. Bu da tavuk ayağı. 144 diyor. 80'den kaç tane fazladır? İki sayının farkını almam lazım burada da. 144'ten 80'i çıkartıyorum. 4'ten 0 çıkarsa 4 kalır. 14'ten 8 çıkarsa 6 kalır. 64 daha fazladır diyebilirim. Bir diğer sorumuz 4 onluk 8 birlik sayısının 13 katı kaç eder diyor bize. Sevgili öğrenciler, 4 onluk 8 birlikten oluşan sayı 48. Bunun 13 katını istiyor bizden. 48'e 13 çarparak sonuca ulaşabilirim. 8 çarpı 3 24, elde var 2, 4 kere 3 12, 2 de elde 14 eder 144. 1 kere 8 8, 1 kere 4 4, topladım hemen. 4 aşağıda, 8 4 daha 12'nin ikisi. Elde var 1, 4 1 5, 1 de elde 6, 624 ediyor. Duru tanesi 2 lira 25 kuruş olan kalemlerden 8 tane, tanesi 1 lira 75 kuruş olan silgilerden 4 tane aldı. Buna göre Duru ne kadar ödemelidir diyor bize. Bakalım hemen. Şimdi sevgili öğrenciler, oraya baktığımız zaman 2 lira 25 kuruş diyor. Öncelikle şu formüle ihtiyacımız var. 1 liranın 100 kuruşu olduğunu lütfen unutma. 2 lira 200 kuruş, yanında 25 ile birlikte 225 kuruşmuş kalemlerin tanesi. Bunlardan 8 tane aldı. Bunda çarpma yapacağım. Bu kenarda bir kalsın. 1 lira 100 kuruşsa yanında da 75 kuruş var. Olur sana 175 kuruş. Silgilerin tanesini buldum. Ve bunlardan da 4 tane alıyormuşum sevgili öğrencim. Bu çarpma işlemi sonucunda da silgileri buluyorum. Unutma lütfen. 8 kere 5 40'ın 0 elde var 4. 8 kere 2 16, 4 elde 20, 20'nin 0'ı elde var 2. 8 kere 2 16, 2 de elde 18 eder. 1800 kuruş kenarda kalsın. 175 çarpı 4, 4 kere 5 20, 20'nin 0 elde var 2. 7 kere 4 28, 2 de elde 30, 30'un 0 elde var 3, 4 kere 1 4, 3 de elde 7 eder. 700 kuruş da buradan geldi. Çocuklar 1 liranın 100 kuruş olduğunu unutmayalım. Şimdi biz kalemlere 1800 kuruş para verdik, kenarda kalsın. 700 kuruş da silgilere verdik ve bunların toplamına bakıyorum. 0, 0, 8, 7 daha 15'in 5'i elde var 1 eklersem 2500 kuruş. Yalnız bunu liraya çevirmekte fayda var. Nasıl 1 liraya 100 kuruş dediysek her 100 kuruş içinde 1 lira dememiz gerekiyor. Çift sıfırını silerek bunun 25 TL'ye eşit olduğunu bulabilirim. Bir diğer sorumuz, bir okuldaki 6 sınıfta toplam 148 tane sıra vardır. Bu sıralara öğrenciler üçer kişi oturduklarında 169 öğrenci ayakta kalıyor. Buna göre bu okulda kaç öğrenci vardır diyor bize.
6 sınıfta toplam 148 tane sıra varmış. Bu sıralara öğrenciler üçer kişi oturduğunda, şimdi öncelikle bunları bir oturtturalım. 148, üçer üçer oturuyorlar. 148'de 3 hemen çarpalım burada. Oturanların sayısını bulacağım. 3 kere 8 24, 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 4 12, 2 de elde 14, 14'ün 4'ü elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde 4 eder. 444. Bunlar sıralara oturan kişiler. Bir de 169 tane de ayakta kalan varmış. 444 tanesi sıralara oturuyor. 169 tanesi ayakta kalıyor. Bu ikisinin toplamı bana okuldaki toplam öğrenci sayısını verir. 9 4 daha 13'ün 3'ü elde var 1, 6 4 10, 1 de elde 11'in 1'i elde var 1, 4 1 5 1 de elde 6. 613 tane öğrenci vardır bu okulda. Bir diğer sorumuz, bir balık havuzunda 192 tane sazan, sazanlardan 135 fazla alabalık ve alabalıkların iki katı kadar da kefal varmış. Buna göre bu havuzdaki sazan, alabalık ve kefallerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi çocuklar 192 tane sazan var. Sazanların sayısı belli. Alabalıkların sayısı belli değil, işlem yapacağım. Kefallerin sayısı belli değil, işlem yapacağım. Şimdi öncelikle bu alabalık ve kefallerin sayısını bulalım. Sazanlardan 135 fazla alabalık varmış. 192 ile hemen 135'i toplayarak alabalık sayısını bulacağım. 7, 9, 3, 12'nin ikisi elde var 1. 1, 1 daha 2, 1 de elde 3 eder. 327 alabalık sayısını buldum. Yazdım alabalık diye. Alabalıklarında iki katı kadar kefal varmış. 327 tane alabalık vardı. Bunların iki katını hemen hesaplıyorum. 7 kere 2 14, elde var 1, 2 kere 2 4, 1 de elde 5 eder, 2 kere 3 6. Bunu da hemen yazalım. Kefalleri de bulduk sevgili öğrenciler. Hani üçünü toplayacağım ama sadece sazanları vermiş. Ben burada alabalığı bulacağım, kefalı bulacağım. Ondan sonra toplama işlemini yapabilirim. Burada 654 kefal var, işlem yaparak bulduk. 327 tane alabalık var, işlem yaparak bulduk. Sorunun kendisinde de veriyor. 192 tane de sazan varmış sevgili öğrencim. Üçünü toplayarak sonuca ulaşabilirim. 8 direkt 7 5 12, 9 da burada 21, 21'in 1'i elde var 2. Buraya ekledim 8 oldu. 8 3 daha 11, 1 de burada 12. Bu çiftlikte toplam 1218 tane balık vardır. Ve bir diğer sorumuz 3 onluk 6 birlik sayısının 23 fazlasının 42 katı kaçtır? 3 onluk 6 birlik sayısı dediği 36. Bunun 23 fazlası diyorsa 36 ile 23'ü topluyorum. 9, 3, 2 daha 5 eder 59. Daha sonra benden bunun 42 katını istiyor. 59 ile 42'yi hemen çarpalım.
2 kere 9 18, elde var 1, 2 kere 5 11 de elde 11 eder. 4 kere 9 36, 36'nın 6'sı bir basamak kaydırmayı unutma lütfen. Elde var 3, 4 kere 5 20, 3 de elde 23 eder. Topluyorum 8, 6 1 daha 7, 3 1 daha 4, 2'yi de aşağı indirirsem 2478 sayısına ulaşabilirim. Bir diğer soruyla devam edelim. Bir manav tanesini 3 lira 75 kuruşa aldığı 20 karpuzu 50 liraya sattığına göre manav ne kadar zarar etmiştir? Bakalım hemen. Bir manav tanesini 3 lira 75 kuruşa aldığı 20 tane karpuzu. Peki. 3 lira. Daha demin de söylemiştim. 1 liranın 100 kuruşa eşit olduğunu biliyorsun artık sevgili öğrencim. 3 lira 300 yanındaki 75 ile birlikte 375 kuruş olur. Bunlardan 20 tane almış. Hesaplayalım hemen. 20 ile çarpacağım. Dikkat et, 20'nin sıfırını bilerek dışarıya yazdım. Sen burada 375 ile 2'yi çarp yeterli. 2 kere 5 10'un 0 elde var 1. 2 kere 7 14, 1 de elde 15'in 5'i elde var 1. 2 kere 3 6, 1 de elde 7 ve 0'ı da getirdim. 7500 kuruş oluyor. Peki 7500 kuruş kaç lira? Buradan iki tane sıfırını silersem 75 liraya eşit olduğunu bulabilirim. Yani bu adam, bu manav 20 tane karpuzu 75 liraya alıyor. Daha düşük bir fiyata 50 liraya satıyor. O zaman kaç lira zarar ettiğini bulmak için 75'ten 50'yi çıkartmam gerekiyor. 25 lira zarar etmiştir sevgili öğrencim. Bir diğer sorumuz, bir satıcı tanesini 250 liradan aldığı tabletlerin 5 tanesini 900 liraya satmıştır. Buna göre bu satıcı ne kadar zarar etmiştir diyor bize. Bakalım hemen sevgili öğrencilerim. Şimdi tanesini 250 liradan alıyor. Tabi burada zarar etmiştir derken 5 tanesinden ne kadar zarar etmiştir hesaplamamız gerekiyor. Unutmayalım. 250 liradan almışsın sen bu tableti. Kaç tane alıyorsun? 5 tane. Kaç lira veriyorsun acaba bu tabletlere? 5 kere 0 0, 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 2 12 de elde 12 eder. 1250 lira para veriyorsun. Doğru mudur? Ve sen bu 5 tanesini 1250 liraya aldın ya, 900 liraya satıyorsun. Aldığın paradan daha düşük bir paraya satarsan zarar edersin tabii ki. Ne kadar zarar edersin bakalım. 1250'den 900'ü çıkartıyorum. 0 kaldı. 5'ten 0 çıkarsa 5 kalır. 12'den 9 çıkarsa 3 kalır. 350 lira zarar ettiğini hesaplayabilirim. Çocuklar dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videoları ekliyorum. Bunun için, bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün öğrencilerime başarılar diliyorum.